Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar sizlerle birlikte değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Bildiğiniz gibi son dönemlerde özellikle BTC ile ilgili kritik bir direnç bölgesine dayandığımıza dair birçok bilgi paylaştım sizlere. Özellikle haftalıkta, günlükte bakın burada çekmiş olduğum videoların hepsinde, yani son 6 videoda sizleri hep uyardım. Uyarmamdaki en büyük sebeplerden birisi de günlükte, haftalıkta en kritik direnç bölgesine gelmemiş olmamızdı ve bunu defalarca dile getirdim. Aynı zamanda burada indikatör bir direnç açmıştı, bunu belirttim. Ve sonuç olarak da bu bölgelere gelindiği zaman belli direnç bölgelerine sonrasında haber akışlarıyla beraber bu hareketin devam etme ihtimalinden sizlere bahsetmiştim ki işte Fed tutanakları geldi. Bugün ABD kişisel tüketim verileri beklentiler dışında gelince tekrardan piyasada bir satış baskısı oluşturdu. Bakın Nasdaq, Dow Jones, S&P 500'e baktığımız zaman satış baskısı oldu. VIX endeksinde yükseliş, emtialarda bir düşüş ve anında kripto paralara ne oldu arkadaşlar? Yansıdı. Ve BTC'de de bu bir düşüş etkisi yaratmış durumda. 25.333 bölgesi zaten geçilemediği sürece bu düşüşün gelebilme ihtimallerinden sizlere defalarca bahsettim. Burada oluşabilecek ihtimaller doğrultusunda bakın burada bir omuz, şurası bir baş ve tekrar burada bir omuz yaptıktan sonra gerçekten önemli kırılımlar ve bölge kırılırsa bu bizi şu görmüş olduğumuz alana götürebilir demiştim ki 32 binlere kadar, ama şu an için bu alan kırılıp üzerinde bizim bağımsız kapanışlar görmeden bunun şu an için mümkün olmayacağını da sizlere anlattım. Daha kısa zaman aralıklarına geldiğimiz zaman da arkadaşlar gelgitler devam ediyor. Piyasanın özellikle de yön arayışı olduğu dönemlerde yaptığı işlemlere baktığımız zaman arkadaşlar kısa zaman aralıklarında çok gelgitler yaşanır ve 4 saatlikte baktığımız zaman arkadaşlar bakın BTC'de burada gel git gel git gel git stop patlatma bu devam ediyor. Geri çekilmeler yaşandığı zaman tekrardan buradan retest için toparlanmalar yaşanıyor ve bu da piyasada altcoin'ler açısından da fırsatlar yaratıyor. Bunu her zaman dile getiriyorum. BTC bu denli düşerken altcoin'lerin hala güçlü kalmasının en büyük sebebi de neydi arkadaşlar? Bitcoin'in dominansıydı. Bunu defalarca sizlere dile getirdim. Çünkü eğer o gün BTC düşerken dominans pozitif olursa bu altcoin'ler için bir felaketti. Yani bugün eğer biz Bitcoin dominansı %1 oranlarında bir pozitiflik şeklinde takip ediyor olsaydık altcoin'lerde BTC'nin %4 geri çekilmesinde şu an için yaşayacağımız geri çekilmeler minimum %10 ile 20 arasında yaşanırdı coin'ler açısından baktığımız zaman. Bu da zaten gerçekten büyük bir çöküş getirirdi. Ama şu an için altcoin'leri BTC'ye karşı bir miktar daha koruduğunu görüyoruz. Bu gerçekten önemli bir detay.
Şimdi sonuç olarak burada olaya baktığımız zaman arkadaşlar BTC'nin geri çekilebilecek bölgeleri nereler olabilir? Nerelerden tepkiler gelebilir? Hemen bunu sizlerle beraber burada hemen bakalım. Şimdi vadeli işlemlere baktığımız zaman şurada iğneli bölgeler var arkadaşlar. Aynı zamanda bu iki destek direnç bölgesinin neredeyse orta bölgesini oluşturuyorlar. Bu açıdan 22.486 bölgesi diğer bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkabilir. Eğer bu alan kırılırsa burada yükselen trend çizgimiz var arkadaşlar. Bakın bu yükselen trend çizgisinin şu an için geçtiği bölgeye baktığımız zaman neresiymiş arkadaşlar burası? 21.700 bölgeleri. Ve burada alansal olarak da olaya baktığımız zaman destekler açısından şu görmüş olduğumuz bölge önemli bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Buranın da dip bölgesi 21.200 bölgesiyle 21.500 bölgesi arasında değişiyor. Yani 21.500 bölgesi hem yükselen trend açısından hem bu yatay bölge açısından 21.200'e kadar bizim için neymiş arkadaşlar? Kritik destek bölgesiymiş. Eğer BTC'deki bu hareketlilik devam ederse ki kısa zaman aralığında BTC'de döngü değişmiştir, bunu söyleyebilirim. Sebebine de gelince arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz bölgeler, şu görmüş olduğumuz alan, şu görmüş olduğumuz alan. Yani daha önceki dip bölgeleri, yükselen dip bölgesi, şuradaki dip bölgesi zaten burayla beraber kırılmıştı. Buradaki dip bölgesini takip ediyorsak bu da artık zaten marketin değiştiğini, tekrardan aşağı yönlü hareketin başlama ihtimalinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü düşen diplerle beraber düşen tepeler de oluşturmaya başladı kısa zaman aralığında. Şu an için kritik bir destek olarak çalışmış ama dirence dönüşen 23.600 bölgesinde de kısa zaman aralığında saatliklerde 4 saatliklerde dikkat etmek gerekiyor. Retest için BTC bu alanlara kadar gidebilir. Ama sonuç olarak o bölgeler geçilemezse aşağı yönlü baskılanma ki bana göre BTC'de en çok dikkat etmemiz gereken günlükteki hareketli ortalama. Günlükteki hareketli ortalama 23.760 bölgelerinden geçiyor. Eğer biz bugün bu bölge üzerinde bir kapanış yaparsak arkadaşlar o zaman tekrar BTC'nin burada bir miktar oynanıp belki de yukarı gidebilme ihtimali olabilir. Ama biz bu alan altında kalırsak hareketli ortalamada kırılmış olur ve biz bu bölgeyi tekrardan test edebiliriz belki ama sonrasında tekrardan bir satış baskısı oluşturabilir ki bu hareketli ortalama bizler için değerlidir. Ve bizim orta vade için özellikle günlükte bir trend değişimini anlayabilmemiz için de bu yeşil kutuyu kaybetmemiz gerekiyor. Yani 21.400 bölgeleri, 300 bölgeleri aşağı yönlü kırılmalı ki biz artık BTC'de bir trendin dönüştüğünü anlayabilelim. Yani bir yükseliş trendine girmiştik. Tekrardan bir düşüş trendinin yaşanabilmesi için bu bölgenin kaybedilmesi gerekiyor. BTC bu bölgeye geldiği zaman tepki alma ihtimali yüksektir. Ama tabii o an eğer ekstradan bir haber oluşacaksa o ne olacak bunu bilmek mümkün değil. Onu da iyi takip etmek gerekiyor şu an için. Kademeli bir şekilde BTC'deki direnç alanlarını zaten sizlere belirttim. Kritik direnç alanımız belli. Onun dışında destek bölgelerini de sizlere belirttim. Özellikle de dolar paritesinde. Sizler de bu bölgelere dikkat ederek takip edebilirsiniz. Altcoin'ler açısından da baktığımız zaman altcoin'lerdeki gelgitler devam ediyor ve bunlar devam da edecektir arkadaşlar. Önemli olan doğru yerde doğru coin'in seçilmesi. Ben her zaman bunu söylerim sizlere.
Çünkü yükseliş açısından da düşüş açısından da coinler kısa zaman aralığında, yani scalp gün içi işlemler için sizlere trade açısından her zaman her halükarda fırsatlar verir. Bunu asla unutmamamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, CLR örneğine geldiğimiz zaman, yani görmüş olduğunuz gibi dün bunu özellikle Binance'deki arkadaşlarla paylaşmıştım. Önemli bir satış sinyali gelmişti mesela benim için. Bu bölgelerden sonra bakın %12.75'lik harika bir sinyal gelmiş durumda. Bakın KSM'yi Twitter'dan paylaştım. Özellikle çok önemli bir alandaydı. Bunu katıldaki arkadaşların hiçbirine bile paylaşmadım arkadaşlar. Herkese açık paylaştım. Burada harika bir döngü bölgesine gelmişti. Çok harika bir sinyal vardı. Ve sonuç olarak sadece 6. günde %52'lik bir hamle gerçekleştirdi ki bunlar gerçekten devasa hamlelerdir. Mesela Kava'yı paylaşmıştım. Özellikle de belli bir direnç bölgesinden sonra istediğimiz bölgelere gitmedi evet, ama sonuç olarak %17'lere varan bir kar bıraktı. Önemli olan doğru yerden zaten çıkabilmek. Bakın LDO'ya gelelim kısa zaman aralığında. Bunu da katıldaki Binance'deki arkadaşlarla short açısından takip ediyorduk. Bakın şu bölgede bir short açtık. Sonra şu alana geldi. O short'tan kar aldık. Bu bölgede çıkış yaptık. Giriş bölgesine geldi. Tekrar short açtık ve tekrar bölge geldi. Tekrar kar. Yani çok kısa süre aralığında %14, akabinde tekrar %11'lik mükemmel ötesi bir hamle yakalamış olduk. Yani piyasa her halükarda sizlere fırsatlar verecektir. Önemli olan bu fırsatları değerlendirebilmek. Bakın IMX'e gelelim. Günlük altcoin analizi yapmış olduğumuz arkadaşlarla saatlikte paylaşmış olduğum bir coin'di. Ve gerçekten mükemmel ötesi. Bakın %15'lerden daha fazla bir yükseliş getirdi ki harika ötesi bir hamleydi. Ve doğru yerde, doğru zamanda, doğru işlemle takip edildi. Yani sonuç olarak bu piyasada her zaman fırsatlar var. Hafta sonunda oluşabilecek fırsatlar oldukça arkadaşlar Twitter'dan sizlere paylaşacağım. Twitter'ı takip ederseniz sizlerin de faydasına olacaktır diye düşünüyorum. Eğer kısa scalp işlemlerde fırsatlar sunabilirse long işlemler için de short işlemler için de oradan sizlere paylaşım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Oradan takip ederseniz sizlerin faydasına olur. BTC'de özellikle tekrar belirtiyorum. Dominans bakın şu anda bir miktar yükseldi. Yükseldiği için altcoin'lerdeki ezilmeler hemen artmaya başlamış durumda. Yani bugün gerçekten dominans altcoin'leri kurtardı diyebiliriz. Eğer dominans bugün pozitif olsaydı %0.5, %1 bölgelerinde olsaydı bugün biz altcoin'lerde %20'lerden fazla ezilmeler görüyor olacaktık. Bundan önceki videoda da net bir şekilde belirttiğim gibi BTC'de eğer kritik direnç alanlarına gelmişsek o saatten sonra yapılabilecek en güzel şey kendinizi koruyabilmektir. Yani eğer bugüne kadar bir kazanç elde ettiyseniz veya hiçbir şekilde kazanç elde etmediyseniz, illa şu an için piyasaya giriyorsanız en temkinli olmanız gereken dönem olduğunu zaten sizlere dile getirdim. Ve sonuç olarak da bunu gördük. Bugüne kadar zaten şöyle bir istatistik de var açısından baktığım zaman. Yani son 2 senelik videoların hepsine bakın. Sizleri uyarmış olduğum düşüş videoların hepsinden sonra mutlaka bir düşüş gelmiştir. Yani en fazla 48 saati bulmuştur ama o düşüş mutlaka gelmiştir. Bunu da göz ardı etmemeniz gerekiyor. Çünkü kritik dirençlere gelmişse artık Belli bir doyum noktası oluşmuşsa o saatten sonra piyasada artık çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Tekniksel analiz biliyorsanız short işlemler için takip edersiniz. Bilmiyorsanız da belli düşüşlerden sonra ilk tepki, güçlü tepki bölgelerinin oluşabileceği yerleri ve hangi coin'in buna liderlik yapabileceğini bilmek gerekiyor. Yani tek başına önemli bir destek bölgesine gelip oralarda günlerce oyalanan coin'ler de var. Onlar da bir işe yaramaz. Önemli olan gerçekten o tepkinin gelebileceği coin'i bulabilmeniz. Bunun için de momentuma bakmanız lazım. Hacime bakmanız lazım. Piyasanın o günkü durumuna göre coin'in durumunu iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Yani bunun birçok yolu var. Bunların da hepsini bilmeniz gerekiyor ki bu piyasada yer alabilirsiniz. Şu an için altcoin analizinde bulunmaya gerek yok. Fırsatlar olsa kısa zamanda şu an için takip etmek gerekiyor. Orta uzun vade için şu an için bana göre zaten ben orta uzun vade takipçi olmadığım için onun için hiçbir şey söyleyemem. Ama kısa vadede BTC'de hala tehlike çanları çalıyor. 24.000, özellikle 25.300 bölgesi geçilmediği sürece bu devam eder. Aşağı yönlü sizlere kritik destek bölgelerini söyledim. Onlar kırıldıkça diğer destek bölgelerine doğru hamleler gider. Ve günlükte de şu görmüş olduğunuz bölge egale edilmeden trend değişmez. Bu bir trend değişimi değil. Kısa zaman aralığında bir trend değişimi ama günlükte baktığımız olduğumuz zaman şu an için bir trend değişimi söz konusu değil. Ama bir düşüş trendine girmeye çalıştığını görüyoruz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Eğer önemli bölgelerden tepkiler gelirse de ve o zaman al sinyalleri oluşursa da bunları da zaten sizlere paylaşacağım. Çünkü BTC'de görmüş olduğumuz bölgelerden sonra bir al sinyali geldikten sonra hiç sat sinyali gelmediğini defalarca sizlere belirtmiştim. Ve sonrasında geldikten sonra da bakın geri çekilme başladı. Ve bu saatten sonra da dikkat etmemiz gerekiyor. Gel gitler her zaman fırsatlar oluşturacaktır. Ama bunun için de daha kısa zaman aklında incelememiz lazım pariteleri. Şu an için BTC'de özellikle ve özellikle bana göre şu görmüş olduğumuz yani 4 saatlik zaman aralığında yükselen trend çizgisiyle şu yeşil bölgeye eğer gelirse bu gerçekten burada bir alım fırsatı oluşturabilir ama bu görmüş olduğumuz bölge egale edilirse o zaman biz 19.740 bölgelerine kadar bile götürebilir. Bu yüzden bana göre şu an için kilit bölge 21.600 bölgeleriyle 21.200 bölgedir. Buralar en kilit bölgeler. BTC belki burada biraz oyalanıp tekrar yukarı gidip buralarda gelgitleri yaşayarak bu yükselen trend çizgisini tekrar deneyecektir diye düşünüyorum ben. Bunu denediği zaman da bu yeşil bölgeyi denememe olasılığı çok düşük kalır. En azından buralara iğnelemeler gelebilir. Bu yüzden bu bölgelere ne yapmamız gerekiyor? Dikkat etmemiz gerekiyor. İşte buralara gelirse belki altcoin'ler için önemli alım fırsatları oluşturabilir arkadaşlar. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi çok seviyor. Saygılar sunuyorum.